Lan gel lan buraya kuyruksuz köpek.
Namussuz!
Kadir! Kapı. Lan! Adem açın lan kapıyı!
Açamam emmi, açamam.
Lan! Hem kızımı kaçırıp hem nikahtan kaçmak ne lan? Ne arıyorsunuz lan siz? Aç lan şu kapıyı!
Dur hele dur. Açın lan!
Adem! Oğlum açsanıza kapıyı.
Vallahi kusura bakma açamam.
Abi.
Lan Adem!
Yukarı. Gel. Ya biz ne yana gideceğiz ya? Nereye gitti bu Kadir?
Vallahi biz yapacağımızı yaptık. Bundan sonrası Kadir'in meselesi. O bundan sonrasını halleder. Biz buranın yanına döneceğiz.
Adem! Adem! Gel lan buraya, aç şu kapıyı!
Adem yapma bunu.
Oğlum bak rezil olduk Adem, gel buraya.
Vallahi emmi siz de haklısınız ama yapacak bir şey yok. Açamam.
Beni koyup nereye gidiyoruz Tarık? Adem! Oğlum ne yapıyoruz ya?
Gel lan buraya.
Bu işte senin de kabahatin var, sen atlayacaksın.
Yok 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 olmaz emmi. Bak vallahi benim yükseklik korkum var ya. Ben minarede bile zor duruyorum yani ezan okumak için. Vallahi yapamam. Dur.
Oğlum sende cüllü yüreği mi var lan? Kocaman adamsın, ne korkması, yürü.
Korkarım emmi, vallahi korkarım ben yapamam ya.
Lan Vahit, sanki minareden attı dedik lan. İki üç metre oğlum altı üstü. Gel buraya çabuk, gel buraya.
Ya atla, atlayamam emmi. Dur bir dakika hop. Hop bir dakika vallahi atlayamam.
Hadi.
Ya
Hadi lan. Hadi lan.
Ayağım. Vahit aç lan kapıyı.
Ya emmi atmayın demedim ben size ya. Ya kırıldıysa ayağım ne olacak?
Lan bağırıp durma orada be. Sanki yerden attık ya.
Ya bir bakalım da yok. Bir başıma insanım emmi ben ya. Nasıl kabet getireceğim ben şimdi?
Çekilin emmi, çekilin, çekilin. Bismillah. Kanatlarım yok ama gerekirse her yere uçarım.
Aferin lan, uçtuğu gibi de kondu. Aç lan kapıyı.
Aç, aç, hadi.
Aç kapıyı.
Aç kapıyı aç. Aç, aç, hadi.
Şu yaşattıklarını görüyorsun değil mi kızım? Senden kaçan adama kaçtın sen. Yazıklar olsun sana. Daha da bir şey demiyorum.
Fena öyle geldin oğlum Kadir fena. İnsan bir bakar değil mi? Kimi kaçırın insan bir bakar. Burası neresi ya? Nereye geldim ki ben? Burası ne? Sesler ne? Allah'ım sen bana yardım et ya.
Başıma gelenler. Ay madem böyle bir şey vardı niye demedi?
Değil mi?
Kırk yıl düşünsem Nurhan'ın böyle bir şey yapacak aklıma gelmezdi.
E bu kızı bir sürü insan geldi istemeye. O kadar görücü geldi. Niye istemiyor? Hiç sormadı mı bir arkadaşım?
Ah, sorma Münevver, sorma, sorma. Gülnur. Gülnur.
He anne he.
Sen niye bir şey demedin kızım? Sen bari diyeydin ya. Niye sakladınız?
Anne ne saklaması gözünü seveyim. Sanki ben biliyordum haberim vardı bana söyledi de.
Bilmiyorum deme Gülnur. Gizlisi saklısı yoktu senden. Hem dönüp durma başımda.
Esas benden gizlisi varmış da.
Ne geveliyorsun ağzında sen?
Bir şey gevelemiyorum anne. Sanki diyorum ben biliyordum da. Sanki ben biliyordum.
Allah.
Allah. Refik. Ya gözünü seveyim dönelim. Bak vallahi çok yoruldum ya.
Benim için haysiyet meselesi bu. Haysiyetimle oynadılar İdris. Bulmadan dönmem.
Duyuyorsun değil mi? Kabardı yine kendi kendine.
Hele bir dur emmi ya. Laf sokup durma hemen.
Ya zorlamasaydınız bak güzellikte olacaktı ne güzel işte ya. Şimdi kim bilir nereye gitti bu çocuk.
Ya ben buraları avucumun içi gibi bilirim İdris. Avcıyım ben ya, avcı. Nereye gidecek? Ya kasaba yoluna ya da bu zeytinliklerin arasında bir yere çömdü kaldı yani.
Ya muhtar uymayalım bunun kafasına, avcıyım diyor ya. Avcının yalanı biter mi Allah'ını seversen? Nereye gidiyoruz gecenin kör vakti?
Ya ne bileyim Bekir ya, ne bileyim ya. Ya Refik!
Sen nasıl Gülnur'a ne diyeceğim? Onu düşün Kadir. Vallahi Gülnur'um sen sandım da kaçırdım. Böyle inanmaz ki. Yemin koylarına düşsen yine inanmaz sana. Ne edeceğim? Bir şekilde affettireceğim artık kendimi. Bence şu nikah işinden bir kurtulayım da. Şimdi nikah çıktı başımıza. Allah! Neyse. Allah'ım beni burada kurda kuşa yem etme yarabbim. Nereden geldi o ses? Ne geldi? Allah! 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 Sen beni kurtar yarabbim. Allah! Allah'ım. Allah'ım. Beni kurtar yarabbim, burada kurda kuşa yem etme. Ulan tavşan mıymış ya? Allah'ım ya. Bir görse korktum sanacak. Neyse Allah'tan kimse yok etrafta da. Erkekliğin hamurunu cıvıtmadık. Ya Kadir sen hak ettin. Hak ettin. Vallahi billahi bunların hepsini hak ettin. Neymiş? Mektup yazmış. Ulan bir düşün. Niye gelip kendi bir şey demiyor? Gözün karardı heyecandan ne yapacağını şaşırdın. Aa böyle ağaç tepesinden türetirler seni.
Ah, ah Kadir ne işler açtın başıma ya. Şu hale bak. Şişti de bayağı. İşte böyle bilir bilmez işlere karışırsan Allah cezanı verir, topal olursun. Adın da Topal İmam'a çıkar.
Bunu sar istersen iyi gelir. Şimdi alır.
Bacım şimdi demeyeyim diyorum ama olacak iş mi bu şimdi ya? Hem kendi başını yaktın, hem Kadir'in başını yaktın. Ha, biliyor musun bir de Kadir'in?
Biliyorum. Gönlü bende değil.
Ya o zaman niye yaptın bacım Allah aşkına deyiver ya. Ya canına mı kastettiler, dövdüler mi, sövdüler mi? Niye kalkıştın bu işe?
Sen hiç sevmedin mi Vahit? Sen de anlarsın o zaman halden. Ben sevdim Vahit.
Bu hikayemizi kaçırmamak için YouTube kanalına abone olun.